Bekir? Bir şey mi oldu? Bu ne hal?
Abla, bana doğruyu söyle. Şirin'e o telefonu gerçekten Hayat mı aldı? Abla o telefonu ona kim aldı?
Bekir bak. Bekir benim gitmem lazım. Ben gelene kadar, konuşana kadar hiçbir şey yapma, tamam mı kardeşim?
Abla bak.
Bekle.
Bu arkadaştı. O polise sarıldı. Sonra bir patlama sesi duydum. Kargaşada sanki onun vurduğunu görür gibi oldum.
Doğru değil bu hakim bey.
Berat Altındağ, otur yerine.
Gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor.
Avukat bey, müvekkiline sahip çık. Yoksa mahkemeye saygısızlıktan ben keserim cezasını.
Berat sakin ol. Her şeyi berbat edeceksin.
Ben mi berbat ediyorum Deniz? Sana güvenmemi söylemiştin. Beni savunmuyorsun bile.
Otur yerine Berat. Rezillik çıkarma.
Vakkas, Kadriye Hanım. Ay.
Sanığın annesi rahatsızlandı hakim bey. Lütfen kısa bir ara talep ediyorum.
Mübaşir, hanım için doktor çağırın hemen. Duruşmaya 15 dakika ara veriyorum.
Bak merak etme tamam mı? Seni buradan çıkartacağım. Lütfen sakin ol.
Zeliha için değil mi? Onun için sattın beni değil mi?
Ah Mina, ah Mina.
Ya okulda inanılmaz sıkıldım ben bugün.
Şirin.
Dersler falan, okul, hocalar hepsi çok sıkıcıydı ya.
Şirin. Sen beni görmüyor musun lan? Yırtıyorum yarım saattir.
Ya abi görsem gelmem mi yanına? Görmedim işte.
Sen gel bakayım benimle bir.
Abi ne oluyor ya?
Bu Malik iti ne konuşuyor hele ileri geri?
Abi ben ne bileyim Malik ne ileri geri ne konuşuyor?
Göya sana o telefonu hayat vermemiş, bir erkek vermiş.
Ne? Abi var ya, Malik'in sadece kolu sakat değil, aklı da sakat ha. Yemin ederim bak iftira ediyor, yalan söylüyor vallahi.
Ha.
Ha?
Şirin, sana o telefonu kim verdi?
Abi.
Abinin kodurtma! Sana o telefonu kim verdi?
Abi canım acıyor ya, bırak.
Mina. Nereye kaçacaksın lan? Nereye?
Hele dur oğlum. Anam baban sağ mı oğlum?
Sağ ol teyze.
Kardeşin var mı?
Bir kız kardeşim var.
Berat benim tek evladım. Başka kimsem yok. Eğer onu çıkarmazsan bu dünyada bir başıma ne yapacağım ben?
Tamam teyzem, tamam. Sen canını sıkma, tamam mı? Sen oğluna kavuşacaksın.
Şu ana kadarki performansın çok güzel avukat. Böyle devam ediyorsun. Heh, güzel. Ama Berat bu binadan özgür bir şekilde çıkarsa üzerim seni avukat. Haberin olsun. Şimdi kolay gelsin sana.
Affet beni Zeliha.
Hadi kızım. Bak kendine acımıyorsan bebeğine acı. Hayat. Bana doğruyu söyle. Kerem orada mıydı? Siraç abi mi vurdu onu? Kızım. Yavrum bir şey söyle. Hayat.
Biz ne yaptık Kerem? Ben artık annemin babamın yüzüne nasıl bakarım?
Korkma hayat. Korkma gülüm, korkma.
Nasıl korkmayayım Kerem? Söyle nasıl korkmayayım?
Ya biz kötü bir şey yapmadık ki. Ben seni ortada bırakmam. Babamla konuşacağım. Ben babamın tek evladıyım. O tek evladını incitir mi hiç? Babam beni sever. Benim sevdiğimi de sever. Ben seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Hayatımsın.
Kardeşinin iyi olmasına sevindim. Eğer yapabileceğim bir şey varsa...
Yok. Annemin yanında soramadım Pelin. Telefonda sesin kötü geliyordu. Eve kadar geldiğine göre. Önemli bir şey yok değil mi?
Senin sıkıntın daha büyük. Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz. Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
Önemli. Hayati bir mesele.
Arabayla geldim, seni bırakayım istersen.
Pelin ben yalnız gitsem daha iyi olur.
Sıraç oğlum bak bu kadar kendini kahretme. Yüreğim ağzımda bir şey olacak diye.
Anacığım yok bir şey. Pelin benim hemen gitmem lazım. Annem seni geçirir. Kusura bakma.
Buyur kızım. Başını derde sokacak. Dinlemiyor beni. Başkaları için kendini paralamaktan helak oldu.
Ben her şey için çok teşekkür ederim.
Ne yaptık ki? Sen bizim kusurumuza bakma.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Güle güle. Allah'ım sen çocuklarımı sitar et. Onları koru ya Rabbim.
Evet avukat bey, yazılı savunmanızı okuduk. Bunun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sayın Hakim, müvekkilim Berat Altındağ tamamen suçsuzdur efendim. Olay günü ataması yapılmamış öğretmenler kendilerine verilen atama sözünü hatırlatmak için bir yürüyüş düzenlediler. Ama o gün orada sadece öğretmenler yoktu Sayın Hakim. O gün orada art niyetli ve ülkeyi bölmeye çalışan kişilerin parmağı da vardı efendim. Bu iddiamı kanıtlayabilirim. Son anda elime geçen ve dava sürecini tamamen değiştirecek bir delilimiz var. Son anda elimize geçti ve ben de derhal Sayın Mahkemeye sunuyorum. Lütfen incelensin. Sayın Hakim, size sunduğum CD'deki görüntüler olay yerinin yakınındaki bir dükkanın güvenlik kamerası tarafından kaydedilmiş. O görüntülerde olay anı bütün ayrıntılarıyla görünmekle birlikte polisi vuran kişi de net bir şekilde görünmektedir efendim. Olayın işleniş biçimi ve müvekkilim Berat Altındağ'ın görüntülerde de anlaşılacağı gibi olay çıkaran insanlarla herhangi bir işbirliği içinde kesinlikle olmayıp aksine ortamı yumuşatmak ve insanları sakinleştirmek için elinden gelen çabayı ortaya koyduğu açık bir şekilde görünmektedir efendim. Ayrıca görüntülerin elde edildiği dükkan sahibi de şu anda dışarıda tanık olarak ifade vermek için hazır beklemektedir. Tanığın dinlenmesini talep ediyorum.
İsmail.
Ne var?
Kızın hali halde. Çok kötü.
Ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırdım Cennet. Daha 16'sına varmadan bir halt yedi. Hem dul hem gebe kaldı. Sözde okumuş kızım bir polis katili yüzünden karşıma dikildi. Oğlum katil oldu. Ne elde kaldı ne avuçta. İş yok, güç yok. Delireceğim.
Geçecek İsmail. Geçecek. Hepsi geçecek. Üzme kendini.
Hayat Bakırcı'nın yakınları siz misiniz?
Ha? Ha. Ben babasıyım, o da anası.
Hastane kaydıyla ilgili eksikler var. Benimle gelirseniz.
Olur. Hadi.
Gereği düşünüldü. Eldeki deliller, incelenen ve izlenen CD kaydı. Bu celsede de tanığın ifadeleri kapsamında Berat Altındağ'ın tutukluk halinin kaldırılarak yargılanmasına tutuksuz olarak devam edilmesine karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Berat.
Sağ ol. Anacığım artık üzülme. Hepsi geçti.
Allah'ıma şükürler olsun. Oğlum, Berat'ım, aslanım benim. Anan kurban olsun sana.
Malik, bacın nerede oğlum? Ananla baban neredeler?
Bilmiyorum dede. Ben geldiğimde kimse yoktu.
Kader bizi nereye götürür? Kader bizi nereye götürür? Tuzak dolu bu devir öldürür. Tuzak dolu bu devir öldürür. Boyun eğme acılara asla, asla. Boyun eğme acılara asla, asla. Günler geçmek bilmiyor ağlamakla. Günler geçmek bilmiyor ağlamakla. Dünya döner, zaman akıp gider. Dünya döner, zaman akıp gider. Hayat devam ediyor ağlasak da, aşk yoksula kanmıyor duymasak da. Açılır incelir ah yufka yürek, başka söze ne gerek? Hayat devam ediyor ağlasak da, aşk yoksula kanmıyor duymasak.
Ya 2 dakikada nereye kaybolur bu kız?
İsmail, hali hal değildi kızın.
Ya durun hele, evham yapmayın oğlum. Koca hastane. Arıyorlar. Bulurlar şimdi.
Ya belki kanı canı yerine geldi. Bunaldı bir hava alayım dedi. Hem evde de duramazdı ki. Sıkıldı mı çıkardı dolaşırdı hep.
Ha, belki bahçeye çıkmıştır. Bir de oraya bakalım.
Ha, iyi.
Güvenlik kameralarına bakmışlar. Kızınız hastanenin çatısına çıkmış.
Ne?
Ne? İsmail yetiş! Atacak kendini aşağı kızım! Yetiş İsmail!
Deniz! Deniz bitti mi? Yetişemedim mi?
Geç kaldın.
Yoksa Berat?
Berat artık özgür Zeliha. Hakim suçsuz buldu.
Ne? Doğru mu bu? O kadar aksilik oldu ki. Anlatırım sonra. Çıktı mı yani?
Çıktı. Berat artık tamamen özgür.
Teşekkür ederim.
Kolay değilmiş sevmek, ne zor kalbinle yaşamak. Öğrenilecek daha çok şey var, yolumuz aydınlığa çıkacak. Kolay değilmiş sevmek, ne zor kalbinle yaşamak. Öğrenilecek daha çok şey var.
Nereye Şirin?
Kimdir o? Şirin sen mi geldin kızım?
He ana biziz, merak etme.
Hayat. Sen atlarsan ben de atlarım.
Sana geliyorum Kerem. Sana geliyorum.
Seni.
Çıkar. Çıkar hırkanı. Seni burada kesmeye şerefsizler. Şirin, sana son kez soruyorum. Bu telefonu sana kim aldı?
Abi, abi, abi bak yemin ederim ki hayat aldı. Yemin ederim ki hayat aldı.
Hayat mı aldı? Hayat mı aldı?
Vallahi hayat aldı.
Çıkar o telefonu. Çıkar telefonu!
Nazım Baba 3-5 gün ortalarda görünmesin dedi.
Burayı kimse bilmez. Güvenli. Kardeşin nasıl?
İyi. Hamileymiş.
Hamile?
Alo Şirin.
Değer miydi? Değer miydi?
Abi, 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 abi kurban olayım abi. Abi, abi dur ne olur abi.
Şirin. Bekir.